So, hemen devam edelim. Şimdi to win fiili, kazanmak fiilini yaptık. To write fiiline geçiyoruz. Yazmak. Yazmak geçmiş zamanda değişiyor. Yani düzensiz bir fiil. Yine önce simple present'a bakalım. Simple present'ın yardımcı fiilleri nelerdi? Do ve does. Simple past'ın geçmiş zamanı yardımcı fiilleri neydi? Did. Ee, olumlu cümlede do ve does'ı direkt yazamadığımız için does'ın s takısını he, she, it'e yani popüler gruba takıyorduk. Şimdi write'e bakalım. I write. You write. Ben yazarım. Sen yazarsın. He writes. O yazar. We write. Biz yazarız. You write. Siz yazarsınız. They write. Write değil. W'yu okumuyoruz. Write. Okay. Şimdi onlar yazar. Cümle yapsaydık. I write a letter. Ben bir mektup yazarım. Çevirelim. He writes a letter. O bir mektup yazar. Peki. Bunu mesela they write a letter. Onlar bir mektup yazarlar. Olumsuzu they don't write a letter. Onlar bir mektup yazmazlar. Nasıl? Ama ben de yazamamışım. <laughs> They don't write a letter. Onlar mektup yazarlar mı diye sorarsam do'yu başa alırım. Do they write a letter? Onlar mektup yazarlar mı? Yes, they do. No, they don't. Kısa cevap verebiliriz. Böyle. Okay. So, olumsuza çevirseydik o zaman. Sesli olarak çeviriyorum. Örneğini yazdık zaten. I don't write a letter. I write a letter. I don't write a letter. You write a letter. You don't write a letter. He writes a letter. He doesn't write a letter. Yapalım mı? He writes a letter. O bir mektup yazar. O bir mektup yazmaz. He doesn't write. Saati iki kere takmıyoruz. Burada S takısında saat var. Buraya eğer S yazarsam ikinci saati takarım. Siz biz elinize iki tane saat takar mısınız? Takmazsınız. He doesn't write a letter. So, O bir mektup yazar mı? Does he write a letter? Yes, he does. Or no, he doesn't. Bunlar kısa halleri, yani kalıplaşmış halleri. Tabii ki istediğimiz şekilde cevap verebiliriz. Peki geçmişe gidersek simplepast. Write dedik, düzenli bir fiil değil, irregular verb. Ne oluyor o zaman write geçmiş zamanda? Write geçmiş zamanda wrote oluyor. I wrote, ben yazdım. You wrote, sen yazdın. He wrote, o yazdı. We wrote, onlar yazdı. Ya da yazdılar. You wrote, siz yazdınız. They wrote, onlar yazdılar. I wrote, ben bir kitap yazdım. I wrote a book. Aynı şekilde devam ettiğini düşünelim. You wrote a book. He wrote a book. We wrote a book. You wrote a book. They wrote a book. He, she, it de. I, you, we, they de. Yani özneye göre geçmiş zamanda fiilimiz sadece geçmiş zamanda değiştiği haliyle kalıyor. Çok mu uzun cümle oldu? Yani şöyle demek istiyorum. Write geçmiş zamanda wrote'a dönüştü. Okay. I, you, we, they de ayrı, he, she, it de ayrı değil. Her öznenin yanında wrote olarak kalıyor. Yani geçmiş zaman aslında biraz daha kolay bence. Şimdi bunu olumsuz yapmak istersem ne yapmam gerekiyor? Simple past'ta yardımcı fiilim did. Yani olumsuz cümle kuracağım zaman benim bunun yanına did'i olumsuz olarak koymam ve bunu ilk haline çevirmem gerekiyor. I didn't birinci haline çevirdim. Write a book. Ben bir kitap yazmadım. You didn't write a book. Sen bir kitap yazmadın. Aynı devam edelim. He didn't write a book. O bir kitap yazmadı. We didn't write a book. Biz bir kitap yazmadık. You didn't write a book. Siz bir kitap yazmadınız. They didn't write a book. Onlar kitap yazmadılar. Peki örnek yapalım buraya. You didn't. Önce you wrote a book. Sen bir kitap yazdın ya da siz bir kitap yazdınız. Olumsuzu you didn't write a book. Birinci hale. Sorusunu yaparsam did hmm, siz bir kitap yazdınız mı? Siz bir kitap yazdınız diye cevap verilmez, değil mi?
Did you? Neyse öyle yazalım. Önemli değil, anlamına bakmayalım. You'ya göre çevirelim. Did you write a book? Siz bir kitap yazdınız mı? He olsun. He wrote a book. O bir kitap yazdı. He didn't write a book. Didn't'tan sonra birinci haline getirdim fiili. Soru yaparken de did he write a book? O bir kitap yazdı mı? Yes, he did. No, he didn't. Peki bunu böyle kısa değil de uzun cevap vermek istiyorum. Yes, he wrote a book ya da yes, he wrote. No, he didn't write. No, he didn't write a book. Her şey yolunda mı? You wrote a book. Siz bir kitap yazdınız. You didn't write a book. Siz bir kitap yazmadınız. Did you write a book? Siz bir kitap yazdınız mı? He wrote a book. O bir kitap yazdı. He didn't write a book. O bir kitap yazmadı. Did he write a book? O bir kitap yazdı mı? Yes, he did. No, he didn't. Geniş zamanda nasılmış? They write a letter. They don't write a letter. Ezik grupta hiçbir sıkıntı yok zaten. Do they write a letter? Yes, they do. No, they don't. Yes, they write a letter. No, they don't write a letter gibi. Popüler grupta ne olmuş? He writes a letter. He doesn't write. İki kere saat gelmemiş. He doesn't write a letter. Does he write a letter? O bir mektup yaz, yazar mı? Yes, he does. Ya da yes, he writes a letter. Ya da yes, he writes. No, he doesn't. No, he doesn't write. No, he doesn't write a letter gibi. O zaman yine bir sonrakine geçelim. See you then. Bye.